Sabo teşekkürler gün için. Saboş. Saboş. Ne oldu? Ben de izleyeceğim.
Anlık bir şeydi kanka.
Anlık ben de bakacağım.
İçimden geldi.
Allah aşkına.
Vallahi yok.
Ee, Halil teşekkür ediyorum. Kürşat'a kızdım. Niye kızayım oğlum Kürşat'a? Çocuk diz parçası yapmış. Diz parçasının içine sallanır zaten yani. Buna kızılacak bir şey yok ki. Buse Gün'e teşekkür ediyorum. Ee, ama dediğim gibi yani Allah'tan cellat bellat biliyorlar mı demiş. Geziyorlar mı demiş. Linçliyorlar mı demiş. Ha yok. Ee, seviyor, seviyorlar mı? Gidiyorlar, geliyorlar. Cellat mellat. Sella sella. Vallahi Allah'ıma. Adam gülmüş. Karısı da gülmemiş. Hayır teşekkür ediyorum. Fark et artık öz. Kız fark ettim seni. Geziyorlar demiş. E, Allah'tan iyi iyi söylemiş. Blossom Routines teşekkür ediyorum. Blossom Routines teşekkürler hediye için yav. Tolga Ören teşekkürler. Zoom aç gelek. Ah, bir Zoom açtık zaten benden sonra herkes açtı. Ki ilk yani Zoom'da da dedim dedim ki bakın arkadaşlar. Ben burada açıyorum. Burada başkaları açtığı zaman benim hevesim kaçar dedim. Açtım kaçtı. Açtım açtılar kaçtı. Herkes açtı. Benden sonra üç dört tane TikToker duydum Zoom açan. Ne bileyim ben uygulama mı yapayım illa özel kendime? Instagram'ın kapandı mı? Valla kapalı. Hala sanırım. Celaten taşınacaktın. Arkadaşlar taşınmak istiyorum. Ee, bu evden çıkacağım ama şu an bir çok e, zaten şey olduğu için e, sıkış tıkış zamanlar. Ama zaten bir yer tuttum. Kendime bir yer tuttum yani stüdyo. Bu bilgisayarı falan filan bir şeyler koyacağım. E, stüdyo ekipmanları falan filan da oluyorum. Tuana teşekkürler ayıcık için. Yaptın mı bilgisayarı? Yaptık yaptık.